Arkadaşlar merhaba. Bugün 26 Kasım Cuma. Hepinize hayırlı cumalar. ABD Aqueduct Hipodromu'nda 9 koşuluk bir program var. Yedili Plase'nin ilk ayağı 21.18'de 3. koşuyla start alacak bir stakes koşu. 3 yukarı İngilizlere mahsus, dişi İngilizlere mahsus 1700 metre <clears throat> çim pistte bir koşu. 6 isim start alıyor koşuda gördüğünüz gibi. Koşuya baktığımızda koşu 150 bin dolar toplam ikramiyeli bir stakes koşu, dişilere mahsus. Burada 4 numaralı Flower Point Jose Lezcano ile start alıyor. Bir önceki startında 1400 metre çim pistteki bir koşu Luis Saez'de yaklaşık bir boy farkla kazanmış 1.20.96 derecesiyle. Son startında da bir grup 3 koşuda 2 boy farkla aynı jokeyle üçüncülüğü var. Yedili plase için yeterli olur diye düşünüyorum. Altılı Ganyan ilk ayağı 4. koşuyla 21.45'te start alacak. 3 yukarı İngilizlere mahsus 1200 metre kum pistte bir şartlı koşu. 8 isim start alıyor. Günün zor koşularından bir tanesi. Koşuya baktığımızda koşu 72 bin dolarlık üst gruba yakın bir şartlı koşu. Burada 3 numaralı Big Brown Shoes John Velazquez'de start alıyor. Bir önceki startında 40 binlik bir maiden koşuyu 1200 metrede çim pistten kuma alınan yarışı 1,5 boy farkla kazanıyor. Favori olduğu bir koşu. Son startında da 80 binlik bir şartlı koşuda ikinciliği var. Aynı koşuda üçüncü olan Seven Lilies, 5 numaraydı yanılmıyorsam. Evet, 5 numaralı Seven Lilies Dylan Davis'le start alacak olan bir isim. Big Brown Shoes'un ikinci, 3 numaralı Big Brown Shoes'un ikinci olduğu koşuda üçüncü oluyor. 5 numaralı Seven Lilies Dylan Davis'le bugün de aynı jokeyle start alacak. 2 numaralı Double Poor Javier Castellano ile start alacak olan bir isim. O da Big Brown Shoes'un ikinci olduğu, Seven Lilies'in üçüncü olduğu koşuda dördüncülüğü var. Ondan önce de 16 binlik bir satış koşusunu yaklaşık bir boy farkla kazanmış. 1300 metre kum pistte 1.18.97 derecesiyle. 6 numaralı Looking for Trouble Luis Saez ile start alacak olan bir isim. Son startında 1200 metre kum pistte 80 binlik bir şartlı koşuda ikinciliği var. Yarım boy farkla Seven Lilies'in önünde. 7 numaralı Our Man Mike Trevor McCarthy ile start alacak olan bir isim. Son iki startında tabelada yer bulmuş. Bir black type koşuda ve 80 binlik bir şartlı koşuda. Son olarak da 8 numaralı Big Castle Kendrick Carmouche'la start alacak olan bir isim. 1600 metre kum pistteki bir önceki startındaki üst grup sayılabilecek bir maiden koşuyu 1.38.20 derecesiyle bir boy farkla kazanmış bir isim.
Geldik altılı ganyanın ikinci ayağına, bir maiden koşu. İki yaşlı dişi İngilizlere mahsus 1200 metre çim pistte bir koşu. Koşuda 16 isim start alacak gözüküyor. Bir kısmı bunların yedek bir malumunuz. Burada Chad Brown'un antren ettiği Manuel Franco ile start alacak olan Tough Street büyük bir ihtimal favori çıkacaktır. Kariyerinin ilk startında ikinci olan bir isim. Koşuya baktığımızda koşu 70 bin dolarlık bir maiden koşu. 5 numaralı Tough Street Manuel Franco ile start alıyor. Az önce de söylediğim gibi 1100 metre kum pistte kariyerinin ilk startında 85 binlik bir maiden koşuda ikinci oluyor. Chad Brown'un antren ettiği isimler ikinci kariyerlerinin ikinci koşusunda biraz tehlikeli oluyor. O yüzden güvenebileceğiniz bir isim olduğunu değerlendiriyorum 5 numaralı Tough Street'in. Yanına da 6 numaralı Noli Temere'yi ekliyorum ben. Luis Saez'le start alacak olan bir Animal Kingdom yavrusu. Kariyerinin ilk startında 1200 metrede çim pistten kuma alınan yarışta tökezlemiş çıkışta. Dolayısıyla 6. olmuş. Ama bu koşuda nispeten iyi koşacağını değerlendiriyorum. Bu iki ismin 5 numaralı Tough Street favori olur. Rakibi de Noli Temere olur 6 numaralı. Burada 12 numaralı Fontana Fred da var. Luis Saez'le start alacak olan bir isim. Koşudan çıkan isim olursa start alacak. Böyle bir durumda bunu eklemeniz gerekir diye düşünüyorum. Bir de 16 numaralı True Empress var. Bu da koşu kuma alınırsa start alacak olan bir isim. Aklınızda bulunsun diye söyleyeyim. Geldik altılı ganyanın 3. ayağına. 3 yukarı İngilizlere mahsus 1200 metre kum pistte bir şartlı koşu. Koşuda 10 isim start alıyor. 1 numaralı Quick Flash ile başlayacağız. Burada koşuya baktığımızda koşu 40 binlik bir satış koşusu. 1 numaralı Quick Flash 80 binlik şartlı koşulardan, 80 bin 90 binlik şartlı koşulardan geliyor. Son 3 startında 2 tane tabelası var. Luis Saez'de start alıyor. Bugün 1 numaralı Quick Flash. 3 numaralı Jerusalem Gates, Jose Lezcano ile start alacak olan bir isim. Son startında 40 binlik bir maiden koşuda. Daha doğrusu üçü de aynı seviyede koşuda. Üçünde de üçüncülüğü var. 1600 ve 1200 metre kum pistlerde. 8 numaralı Horn of Plenty, Kendrick Carmouche'la start alacak olan bir isim ve 9 numaralı Rudy Road, Manuel Franco ile start alacak olan bir isim. Bir önceki startında maiden koşuyu kazanıyor. 1,5 boy farkla Luis Saez ile 1200 metre çim pistte. Son olarak burada 5 numaralı Forest Spirit kuponlarınıza eklemenizi tavsiye edeceğim son isim. 1200 metre kum pistteki son startında yarım boy farkla bir ikinciliği var Dylan Davis'le.
Geldik altılı ganyanın dördüncü ayağına. İkinci altılı ganyandan bahsediyoruz tabi. 3 yaşlı İngilizlere mahsus 1700 metre çim pistte bir açık Gio Ponti Stakes. Burada da 6 numaralı Never Surprise tek olarak önereceğim isim. Koşuya baktığımızda koşu 150 bin dolarlık bir stakes koşu. 6 numaralı Never Surprise son 3 startında gördüğünüz gibi 2 grup 3, bir de grup 2 koşuda start alıyor ve üçünde de ikinci oluyor. Ondan önce de bir Black Type koşu kazanmışlığı var. Geçen sene 28 Kasım'da. Bu seneki 3 startı, 3'ü de grup koşularda 1600, 1700 ve 1800 metre çim pistlerde üçünde de ikinciliği var. Oldukça üst grup koşular bunlar. 400, 200 ve 100 bin dolar toplam ikramiyeli koşular. Büyük bir ihtimalle koşuyu kazanır diye düşünüyorum. Tek olarak önereceğim bir isim. Eğer iki isim yazacaksanız 8 numaralı Monition var. O da kariyerinde iki tane startı var. Bir de 51 binlik maiden koşu 1600 metre çim pistte 1.34.40'da kazandığı bir boy yaklaşık farkla. Son startında da 86 binlik bir şartlı koşuda koşuyu iki boy farkla 1800 metre çim pistte 1.49.21 ile kazanmış ama Never Surprise'ın koşularına nazaran biraz düşük koşular. Dolayısıyla Never Surprise'ı tek olarak öneriyorum. Beşinci ayak ikinci altılı ganyanın 3 yaşlı İngilizlere mahsus bir grup, dişi İngilizlere mahsus bir grup 3 koşu 1800 metre kum pistte Comely Stakes adı altında koşulacak. 8 isim start alıyor. Koşuya baktığımızda koşu 200 bin dolar toplam ikramiyeli bir grup 3 koşu. 6 numaralı Army Wife Luis Saez'le start alacak olan bir isim. 2 Temmuz'da 1700 metre kum pistteki iki önceki startını 1.43.10'la yaklaşık 4 boy farkla kazanmış grup 3 koşu. Daha sonra iki tane grup 1 koşularda 2000 ve 1700 metre kum pistlerde her ikisinde de üçüncülüğü var. Grup 1 2 koşuda son iki startında. 4 numaralı Crazy Beautiful Kendrick Carmouche'la start alacak olan bir isim. O da 11 Ekim'de bir önceki startında 1700 metre kum pistteki bir Black Type koşuyu kazanıyor. Son startında da bir grup 3 koşuda ikinciliği var. 1700 metre çim pistte 1700 metre kumdaki derecesi 1.42.25 burada görüldüğü gibi. 5 numaralı Played Hard Martin Garcia ile start alacak olan bir isim. Crazy Beautiful'un kazandığı bir önceki startında Played Hard son start oluyor. İkinciliği var. Boyun farkıyla aynı Black Type koşuda.
Son olarak burada 3 numaralı Shalimar Gardens, John Velazquez'de start alacak olan bir isim. Bir önceki startında 1600 metre kum pistteki bir 90 binlik maiden koşuyu 1.37.78 derecesiyle yaklaşık 12 boy farkla kazanıyor. Favori olduğu bir koşu. Son startında da bir grup 2 koşuda dördüncülüğü var. 3 numaralı Shalimar Gardens 5. ayakta son önereceğim isim. Geldik ikinci altılı ganyanın son ayağına, bir satış koşusu. 3 yukarı İngilizlere mahsus 1200 metre çim pistte koşulacak koşuda 10 isim start alıyor. 9 numaralı Bourbon Mission'la başlayacağız burada. Koşuya baktığımızda koşu 25 bin dolarlık bir satış koşusu. 9 numaralı Bourbon Mission son startında 92 binlik bir şartlı koşuda yedinciliği var. Ondan önce 32 binlik bir satış koşusunda beşinciliği var. Ondan önce de 35 binlik bir satış koşusunu 3 boy farkla kazanmış. 1100 metrede çim pistten kuma alınan koşusu iki önceki startı. 6 numaralı Montauk Dedi, Kendrick Carmouche'la start alacak olan bir isim. 3 isim daha yazacağız buraya. 5 numaralı South Sea Into Mischief yavrusu Javier Castellano ile start alıyor. Son startında şartlı bir satış koşusunda ikinciliği var. Burun farkıyla 1100 metre çim pistte. 4 numaralı Valmont Jalon Samuel ile start alıyor. O da son 6 startında tabelada yer bulmuş bir isim. Tamamı çim pistte koşularının son 6 koşusu ve 1 numaralı Smile Brian Luis Saez ile ikinci altılı ganyanın son ayağında son yer vermek istediğim isim. 1 numaralı Smile Brian. Amerika yabancı yarışlarını oynuyorsanız xpracing.com web sitemiz var. Bununla ilgili kısa bir tanıtım videosu var. Nasıl kullanılacağına yönelik onu izleyelim. Altılı ganyan şablonuna geçmeden önce xpracing.com adlı web sitesinden bahsetmek istiyorum. Bu web sitesine girdiğinizde karşınıza adres satırına bunu yazdığınızda karşınıza bu web sitesi gelecek. İlk kez açanlar için burada bir Amerikan bayrağı çıkacak. Buradan Türk bayrağını seçmek suretiyle Türkçe menüye ulaşabilirsiniz. Bu web sitesinde herhangi bir üyelik, abonelik, e-mail vesaire gerektirmiyor. Her türlü bilgiye ulaşabilirsiniz. Yarışın az önce size bilgilerini aktardığım PDF programa ulaşabilirsiniz. PDF programı için tıkladığınızda PDF'i açacaktır karşınıza. Buradan istediğiniz koşuyla ilgili istediğiniz atın bilgilerine bakma şansınız var. Daha sonra galoplara gelebilirsiniz. Galoplarda da henüz bugünkü galopları yerleştirmedim. 4 Eylül'ün galopları duruyor. Galoplara geldiğinizde galopları olan atların üzerine tıkladığınızda bakın Screaming By 4 furlong'u 49.77'de Saratoga'da yapmış. Onun üzerine tıkladığınız zaman ilgili Atın galobunu seyredebilirsiniz. İstediğiniz, ilgilendiğiniz atın varsa galoplarına buradan ulaşma şansınız var. Gördüğünüz gibi. Daha sonra yarış programına ulaşabilirsiniz burada. Yarış programında işte bazen 4. koşu ilk ayak oluyor, 5. koşu ikinci ayak oluyor gibi. Üzerine tıkladığınızda karşınıza yarış programı geliyor. Yarış programında da ilgilendiğiniz, üzerinde çalıştığınız atın üzerine tıkladığınızda o atla ilgili geçmiş koşuları varsa onları izleme şansınız var burada. Başka bir koşuya gidelim. Race 6. Burada The Cairo Kid'e bakalım. Cairo Kid'in geçmişteki bütün koşularını burada görebiliyorsunuz. Videolarını izleme şansınız var.
Opening up the margin now to 4 or 5 lengths from Magic Mule and Rapid Response to the outside.
Geçmiş koşularına ait videolara ulaşabilirsiniz.
Expensive Style just in fourth, and Fast Cash is in fifth.
Altılı Ganyan şablonuna ulaşabilirsiniz. Şuradaki Laurel Park'ına tıklamak suretiyle burada altılı ganyan şablonumuz mevcut.
They turn in with the Cairo Kid in front still. A Cairo.
Tutarıyla birlikte hangi atlar varsa önerdiğim. Bir de şu an izlediğiniz videoya ulaşma şansınız var. Buradan YouTube üzerinden yayınlanıyor. O videoya ulaşabilirsiniz. Kısacası faydalı olduğunu düşündüğüm bir web sitesi. Başta da söylediğim gibi herhangi bir üyelik vesaire e-mail gerektirmiyor. Serbestçe girip kullanabileceğiniz bir web sitesi. Sağ üst köşeden Türk bayrağını seçmek suretiyle Türkçe menüye ulaşabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi. Bir de abone değilseniz şuradaki abone ol butonunu tıklayarak kanala destek verirseniz sevinirim. Altılı ganyan şablonu ekranda görüldüğü şekilde, bunlar benim size bir yol göstermek adına yaptığım çalışma. Kendi çalışmalarınızı mutlaka ekleyin derim. İlk ayak 3 numaralı Big Brown Shoes, 5 numaralı Seven Lilies, 2 numaralı Double Pour, 6 numaralı Looking for Trouble, 7 numaralı Our Man Mike ve 8 numaralı Big Castle. İkinci ayakta 5 numaralı Tough Street ve 6 numaralı Noli Temere şans verdiğim isimler arasında. Burada 12 numaralı Fontana Fredda koşudan çıkan isim olursa yazmanız gerekir diye düşünüyorum. Bir de 16 numaralı True Empress koşu kumandırsa yazmanız gerekir, hatırlatayım. Üçüncü ayak 1 numaralı Quick Flash, 3 numaralı Jerusalem Gate, 8 numaralı Horn of Plenty, 9 numaralı Rudy Road ve 5 numaralı Forest Spirit.
Gio Ponti Stakes 4. koşu 2. altılı ganyanın 6 numaralı Never Surprise koşuyu kazanır gibi gözüküyor. 5. ayak 6 numaralı Army Wife, 4 numaralı Crazy Beautiful, 5 numaralı Played Hard ve 3 numaralı Shalimar Gardens. Son ayakta da 9 numaralı Bourbon Mission, 6 numaralı Montauk Daddy, 5 numaralı South Sea, 4 numaralı Valmont ve 1 numaralı Smile Brian yer verdiğim isimler arasında. Yorumları beğeniyorsanız, abone olursanız sevinirim. Hepinize hayırlı cumalar diliyorum tekrar. Hepinize bol şanslar.